Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dördüncü gününde Ukrayna askerleri Ruslara karşı direnişe devam ederken, şehir çatışmaları sürüyor. Gece sabaha kadar yaşanan ağır bombardımanın ardından sabah saatlerinde Rus ordusu taarruz başlatırken, Rusların Harkov şehrine girmesiyle yoğun çatışmalar başladı. Ukrayna askerleri ile Rus askerleri arasında yoğun çatışmalar yaşanırken, birçok bölgede Rus araçları imha edildi. Ukrayna ordusu tarafından Harkov bölgesinde Rus zırhlı konvoyuna pusu kurulurken, pusuda çok sayıda Rus askeri ve askeri aracı imha edildi. Rus askerleri, zırhlılar eşliğinde Kiev Oblastı'nın Buça şehrine girmeye çalışıyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin bir Tu-22 uçağı ile Belarus Cumhuriyeti topraklarından Ukrayna'nın başkentine ateşlenen bir seyir füzesini düşürdüğünü duyurdu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait 5 adet S-300 hava savunma sisteminin Kramatorsk bölgesine konuşlandırıldığı belirtildi. Diğer yandan Rus sabotajcı, Ukrayna istihbarat servisleri tarafından Odessa'daki evinde yakalandı. Ukrayna kuvvetlerine karşı kullanılması amaçlanan tüm askeri teçhizatı ele geçirildi. Rusya tarafı ise Ukrayna ordusuna ait savaş uçaklarını havaalanında bombaladıklarını açıkladı. Ukrayna kaynakları, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracına ait olduğu belirtilen bir video yayınladı. Videoda Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı Rus ordusuna ait bir konvoyu yok ettiği görülüyor. Ukrayna tarafı ilk kez Bayraktar TB2 ile Rus ordusuna ait bir konvoyun vurulduğu anı gösteren bir video yayınladı. Daha önce Türkiye'nin Ukrayna makamlarından TB2 saldırı görüntülerini yayınlamaması yönünde ricada bulunduğu iddia edilmişti. Mariupol Belediye Meclisi, şehrin Ukrayna ordusunun kontrolü altında olduğunu ve Rus işgalcilerin şehrin yakınındaki barışçıl yerleşimleri bombaladığını belirtti. Açıklamada, Mariupol, Ukrayna ordusunun kontrolü altında. Konumsal bir çatışma var. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri kendilerini savunuyor. Şehrin yakınında, Rusya Federasyonu ordusu tarafından barışçıl yerleşim yerlerine saldırılar düzenleniyor denildi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ise ülkeyi savunmak için yabancı savaşçıları ülkeye çağırdı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna'nın Uluslararası Bölgesel Savunma Lejyonu'nun bir parçası olarak Ukrayna'yı ve dünya düzenini savunmak isteyen yabancılar, sizi kendi ülkelerinizdeki Ukrayna'nın yabancı diplomatik misyonlarıyla iletişime geçmeye davet ediyorum. Birlikte Hitler'i yendik ve Putin'i de yeneceğiz dedi. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Anna Malyar da Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin Rusya Federasyonu'nun Karadeniz Operasyon Bölgesi'ne inişini engellediğini duyurdu. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, her geçen saat daha fazla insanın Avrupa'nın hiçbir yerinde Ukrayna ordusu gibi bir ordu olmadığını anladığını belirtti. Reznikov, 72 saatlik direniş. Ülkemizi ve dünyayı sonsuza dek değiştiren 3 gün.
Kiev'i 2 saat içinde ele geçirme sözü verenler nerede? Neredeler? Onları göremiyorum. Sadece kendilerini haklı çıkardıklarını duyabiliyorum. Bunun yerine, kahraman bir ordu, muzaffer bir muhafız, korkusuz sınır muhafızları, özverili kurtarıcılar, güvenilir polis memurları, yorulmak bilmeyen tıbbi melekler görüyorum. Görevini yapan herkes, dedi. Öte yandan Kremlin sözcüsü Peskov, gazetecilere yaptığı açıklamada, Ukraynalı temsilciler ile Belarus'ta olası müzakerelere ilişkin bilgi verdi. Peskov, Rus heyetinin Ukraynalılar ile müzakerelere başlamak için Belarus'un Gomel kentine ulaştığını, Rusya'nın burada görüşmelere hazır olduğunu söyledi. Rusya'nın müzakerelere başlamaya hazırlandığını belirten Peskov, varılan anlaşmalar doğrultusunda, Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı ve diğer bazı kurumların temsilcilerinden oluşan Rus heyeti, Ukraynalılar ile müzakerelere başlamak için Belarus'un Gomel şehrine vardı. Bu müzakerelere Gomel'de başlamaya hazır olacağız. Rus tarafı Gomel'de müzakerelere başlamaya hazır, şimdi Ukraynalıları bekliyoruz, dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya ile müzakereler için, ülkesine saldırıların yapıldığı Belarus yerine İstanbul, Varşova, Bakü veya Budapeşte'yi önerdi. Zelenski, Varşova, İstanbul, Bakü bu şehirleri müzakereler için Rusya'ya teklif ettik. Füzelerin Ukrayna'ya uçmadığı diğer şehirler. Ama Minsk değil dedi.